İyi günler, Galatasaray Spor Kulübü Müzesi, buyurun.
Ee, merhaba efendim, müzeyle mi görüşüyorum?
Evet efendim.
Ee, bir sorum olacak. UEFA Kupası'nı görebiliyor muyuz müzede?
Ee, UEFA Kupası derken efendim biliyorsunuz onu UEFA geri aldı. Bir kopyası var sadece.
Ee, peki müzeyi istediğimiz zaman gezebiliyor muyuz?
Elbette.
Ee, peki bu nostalji efsanelerin formaları çıktı. Onlar e, var değil mi müzede?
Tabii ki efendim.
Ee, Hacı var.
Evet.
Hakan Şükür.
Maalesef.
Hakan Şükür yok. Arif Erdem.
Yok efendim.
E, Ergün Pembe.
Maalesef.
Ahmet Çakar.
Ahmet Çakar mı?
Evet.
Yok. Yok efendim.
E, Vahap Beyaz.
O kim efendim?
Galatasaray efsanesi.
Yok efendim, yok.
Peki e, Cimbom ne demek efendim?
Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Yok estağfurullah.